İş adamlarına, esnaflara, işçilere, işveren, çalışanlar nasıl görüyorsunuz şu anda?
Evet.
Ee, seçime nasıl bakıyorlar? Ee, bir belirsizlik var şu anda zaten Türkiye'de.
Tabii şöyle İdris Bey, son on üç yılda özellikle bu tek başına iktidarın sağlamış olduğu güven, huzur ve istikrar ortamı vatandaşlarımız tarafından o kadar benimsenmiş durumda ki adeta iki bin iki öncesinin o karanlık günlerini, o D S P, ANAP ve M H P koalisyonunun memleketimizde meydana getirdiği tahribatı unutmuş durumdayız. Bugün sanayideydim, Akdeniz Sanayi Sitesi'nde yine esnaflarımızla buluştuk, çeşitli iş yerlerini ziyaret ettik ve bize şunu ifade ettiler. Başkanım, o günlerde biz siftah yapmadan dükkanlarımızı kapattığımız günleri unutmadık dediler. Ama e, yine ne kadar unutmadık deseler de rahat gelince işte o sıkıntılı günler unutuluyor bir parça. Dolayısıyla şunu ifade etmeye çalışıyorum. Gerçekten ülkenin ekonomik anlamda e, huzura kavuşması bakımından bir Kasım seçimleri çok önemli, istikrarın devamı açısından. Eğer işleyen bir ekonomi olmazsa istikrar olmaz. İstikrar olmazsa işleyen ekonomi olmadığından dolayı işimiz, aşımız ve ekmeğimiz de büyümez İdris Bey. O bakımdan bir Kasım seçimlerinin var olan huzur, güven ve istikrar ortamını devam ettirmesi açısından önemli olduğunu düşünüyorum. Şöyle düşünelim, bir de tersinden gidelim. Eğer bu istikrar ortamı bozulursa, bugün bunları açık seçik bir şekilde ifade etmek ve vatandaşlarımızla paylaşmak isterim. Huzur ve güven ortamı bozulursa, işleyen bir ekonomi olmazsa ekonominin küçülmesi ve piyasaların daralması durumu söz konusu olacak. Daralan piyasada ve daralan ekonomik yapı içerisinde de hiç kuşku yok ki ekmeğimiz, aşımız küçülecek. Şimdi mesela bakın, birkaç tane misal getirmek istiyorum ki anlatımımızı biraz daha eğlenceli, biraz daha sıcak hale getirelim. Dün Akdeniz Sanayi Sitesi'nde bir lastik kaplama işi yapan orta ölçekli bir işletmeye misafir oldum.
Evet.
Ve orada şunu söyledim. Dedim ki eğer işleyen bir ekonomi olmazsa, al ver olmazsa, ticaret olmazsa teker döner mi? Yani ulaşım sektörü çalışır mı? Çalışmaz. Peki ulaşım sektörü çalışmazsa bu sefer teker eskir mi? Eskimez. Peki lastik eskimezse, teker dönmezse kaplamacılık yapan, lastik kaplamacılığı yapan esnafımız nasıl para kazanacak? Yanında yirmi yirmi beş tane çalışanının olduğundan bahsetti. Piyasanın bir kısmının daraldığını, mesela bu daralmanın yüzde ellilik bir daralma olduğunu düşündüğümüz zaman ne kadar işçi çıkarması gerektiğini sorduğumda on beş civarında işçimi çıkarmam lazım dedi. Ve şimdi o on beş tane işçiyi çıkardığında, istikrar ortadan kaybolduğunda, piyasa daraldığında Bunun ceremesini, bunun faturasını kim ödeyecek İdris Bey? Bu istikrarsızlığın getirdiği bir neticedir ama bu istikrarsızlığın getirdiği neticenin bizim vatandaşlarımız tarafından ödenecek olması son derece acı bir hadisedir. Bu örnekleri çoğaltmak mümkün. Bir de domino etkisi yaptığını düşünelim bunun. Öyle ya, kaplama esnafı, lastik kaplama esnafı para kazanamayınca evine giderken bakkala uğrayamayacak ya da bakkala uğradığında daha az para harcayacak. Yani meseleye bu açıdan yaklaşmamız gerektiğini düşünüyorum. Elbette ki esnafımızın, sanayicimizin, işletmecilerimizin, yani ekonomik hayatın içerisindeki aktörlerin doğru, düzgün, dürüst çalışmaları çok çok önemli kendi bireysel büyümeleri için ama bunun yanında var olması gereken en önemli husus piyasada huzurun ve güvenin olması, istikrarın olması ve bununla birlikte de işleyen bir ekonominin olması. İşleyen ekonomi olmadığı zaman istediğimiz kadar biz işimizi düzgün yapalım. İstediğimiz kadar işimize sahip çıkalım. Dükkanımızı erken açalım. Arkadaşlar, biz bunları hep yaşadık ve gerçekten de geçmişte o kadar düzgün esnaflarımız olmasına rağmen bunlar kepenk kapatmak zorunda kaldılar. Neden? Çünkü ülkede istikrar olmadığından işleyen bir ekonomi yoktu. Ve şu an gerçekten halkımızın istikrara ihtiyacı olduğunu görüyorum ve bununla alakalı da kendilerine uyarılarımı en iyi şekilde yapmaya gayret ediyorum. İdris Bey, şunu açık ve net bir şekilde ifade etmek isterim. Bugün tabii bizi ekranlarında gören hemşerilerimiz, ya bu bir yerel seçim değil ki, belediye başkanı niye ekranlarda diye düşünebilirler. Evet doğru, benim seçimim üç yıl sonra. üç yıl sonraya ne olur ne kalır bunu bilemeyiz. üç yıl sonraya kim sağ kalır kim ölür bunu da bilemeyiz. Ama bizim bugün buraya gelmekteki ya da vatandaşlarımıza ulaşarak istikrarı tercih etmeleri yönündeki telkinlerimizin altındaki en önemli sebep şudur. Biz hakikati gören ve sorumlu siyasetçi olmamız gereği de bu hakikati hemşerilerimize göstermeyi önemseyen bir terbiyenin, bir anlayışın içerisinden geliyoruz. Ve o kadar vahim bir durumla şu an ülkemiz karşı karşıya ki tehlike gerçekten çok büyük. Şu on üç yılın kazanımlarından vazgeçmek istemiyoruz. Ekonomik anlamda, siyasi anlamda, hukuki anlamda ve sosyal hayatımıza tesir eden bütün alanlarda elde etmiş olduğumuz kazanımlardan vazgeçmek istemiyoruz. Ülkemizin geleceğe daha güvenle yürümesini arzu ediyoruz. O yüzden de ben kapı kapı dolaşıyorum. Televizyon kanallarında fırsat buldukça hemşehrilerimle sohbet etmek ve bu hakikatleri de onlara ifade etmek istiyorum.